Alo. Yılmaz'ım. Oğlum dükkanı açtım yavrum. Tamam turşuları doğra, ben geliyorum, hadi bakayım kapat. Evlat ya. <laughs> Yılmaz'ım ya. Selamünaleyküm. Oo reis döneri takmış. Baba döneri takmış. Selamünaleyküm Yılmaz'ım, ne haber oğlum? Hemen çay getir abine. Koş oğlum çay kap gel. Çaysız çalışamam bunu biliyorsun. Patatesimi doğradım. Malzemeleri getir oğlum. Çıkar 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 çıkar. Hadi bakalım müşteri. Oo Zeki abim. Selamünaleyküm aleykümselam. Hoş geldin kral. Sen hemen bekleteyim abim, yeni patatesim çıkıyor bekle. Oo yedim Yılmaz'ım benim çayı gelmiş. Şum ya Yılmaz'ım ya adam oldu ya. Çalışıyor artık. Dilara'cığım hoş geldin yavrum. O abim görüşmek üzere. Hacı geldi. Hacıya ben dönerin en güzel yerinden koymaz mıyım? Hacıma yeni kesmez miyim ben? Yeni döner ta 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 ta. Şöyle mayonez ketçap. Seni yollayayım ablam benim. Oo Cevriye teyzem gelmiş. Diyor ki bana diyor teyze deme diyor. Tamam Cevriyeciğim. Seni şöyle hemen. Hacı kusura bakma lan hacım lan. Dur lan abim be. Hemen yolladım seni, sakin ol. Sövme adam bize sövdü. Yılmaz'ım sövdüler bize Yılmaz'ım. Dönerlerimiz, turşularımız, her şeyimiz. Oğlum bak herkes var ya müptela oldu. Bak herkes ikişer ikişer istiyor artık. Yetişemiyoruz, yetişemiyoruz. Anasını satayım millet manyak oldu. Lan orospu çocuk. Lan! Lan! Kim lan bu? Ananı satayım, emniyet güçleri bana kulak versin. Kahpeyi gördün mü? Musallat oldu. Topla oğlum, para bırakma ortada. Şerefsize bak lan. Oğlum çıkar yavrum. Çıkar malzeme çıkar. Abi ben seni hiç görmedim. Sen de ilk defa geliyorsun. Bak yeni yeni tipler bizi keşfetmiş. Değişik tipler geliyor bize. Para bırakma, para bırakma. Ben bir işkillendim, ben bir tırstım ya. Ekmek paramız da oğlum ya. Abla ben seni de ilk defa gördüm ha. Bu şey değil mi ya? Bu neydi lan? Oflu Hoca. Ben de yalan da yok, rap da yok. Al bakayım yavrum. Bir tane daha istiyorsun. Hakkı mıdır? Hakkıdır. üç lira yavrum. Öğrenciye dürüm üç lira. Oo, dürük abim geldi. Oğlum döner kes sen de bak. Sen böyle var ya bak. En böyle işin cafcaflı kısmında sen böyle uyuyorsun ya. Ben seni öldüresim geliyor bak. Yavrum dönüsüm gelmiş sümüklü kardeşim. Hoş geldin. Dilenci geldi dilenci. Dilenci geldi dilenci. Kardeşim. Patates yok kardeşim. Siktir et küçük çocuk. Lan! Gel buraya. Şerefsiz seni. Parayı ver, parayı ver, parayı ver. Para mı geri ver? Para mı geri istiyorum?
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Parayı, parayı vermedi Yılmaz. Yılmaz kovala Yılmaz. Ananı satayım. Para gitti oğlum, para gitti. Şerefsiz. Senin maaşından keseceğim o lavaşın parasını. Yapacak seni. Boş dürüm veriyoruz, onun bile parasını vermiyor şerefsiz.
Senin maaşından kesmez miyim? Ver çıkar malzeme çıkar ya. Nasıl bir dükkan oldu burası? Hırsızlar, dilenciler. Herkes bize musallat ya kardeşim ya. Oğlum kız ağlamaya başladı lan. Al lan ablam tamam lan yüzün gülsün lan. Para bırakma. Para bırakma, para önemli. Döner bitti oğlum. Döner kessene ya. Oo, nasıl bir insansın Yılmaz sen ya. Senin Allah belanı versin ya. Al yavrum al. Pislik adam al. Ver şunları, hırsız gelir şimdi. Kahpenin evladı. Ver bakalım şunu. Teyzem senin dişler mi ağrıyor? Sana turşu koymadım. Al bakalım. Kardeşim sana bol malzeme. Alın. Gel gel. Şerefsiz. Sana bol malzeme yaptım kardeşim benim. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Oo Uğurcuğum. Bol malzeme. Bol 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 ya kardeşim benim. Afiyet olsun, yine bekleriz. Döner bitti kardeşim. Sabah gel. Esnafız da oğlum. <laughs> Gülme oğlum, esnafız da abi. Herkesi memnun etmek görevimiz. Parayı cukkaladık yine bugün. The day is over. Mınake. Dükkana bir girdik, selamünaleyküm. Paşa Bahçe'deyiz. Ee, bu olmasın. Şu bir dört yüze gideceğiz, okey. <coughs> Anasını satayım ya. Dükkanı şeyler bastı. Karabasanlar bastı ya. Hırsızlar mı dersin, dilenciler mi dersin be güzel kardeşim. O Yılmaz'ım uyumuyorsun bugün derken uyumaya başladı. Kahpe kalk bakalım, uyuyamazsın oğlum ben varken burada. Patates yok, adam geldi. Red Kit geldi anasını satayım. John Marston mı lan bu? Tipe bak, Kızılderili. Sabah sabah iki tane istiyorsun ha dürüm. Patates çıkmadı abim benim. Patates yok maalesef. Anasını satayım, Recep İvedik'in komşusu lan bu. Salih abi lan, bakkal Salih abi geldi. Al abim sana şöyle. Salih abime. Dur bakayım, sana bir bol malzemesi ben yapacağım abi. Sen sakin ol. İki tane istiyorsun, sen de iki tane istiyorsun. Oğlum herkes iki tane istiyor ya. Nasıl bir dünya oldu ya? Zeki abim geldi, Zeki abim. Hoş geldin abim. Oç! Gel buraya gel. Oğlum bu hırsız bizi çok şey yaptı biliyor musun? Tribe soktu yani. Şöyle abim benim. Afiyet olsun abime. Oğlum niye herkes iki tane istiyor ben anlamadım ki. Oğlum ağlama. Geldi ağlama. Cevriyem geldi. Cevriyeciğim geldi. Hoş geldin kızım. Hırsız gelecek gibi hissettim. Hemen bunları topla. Sana bol malzeme yaptım abim. Al yavrum al. Al. Oğlum malzeme yok, sen nasıl bir insansın ya? Bilal baban ne yapıyor? İyi mi? He, koçum benim. Aşiret liderim geldi yine. Anasını satayım. Hırsız gelecek. Bilal al boyu babaya. Seninki patatessiz mi? Sen al bakayım bu patatessizi. Sana bol malzemesi abi. Sen çatışmaya gideceksin herhalde. O Okey, al bakayım bunu. Hadi siktir siktir. Ver parayı ver. Yine seni. Abim taze taze abim. Abim o Sabri abim geldi. Sabri enişte buyur. Sen mayonez istemiyorsun abi, tamam. Sana şöyle en güzel yerinden koymaz mıyım? Gel buraya gel gel gel. Kahvenin evladı. Sifu geldi baba, Sifu geldi. Dayı, dayı hoş geldin dayı. Sana en cafcaflı yerinden. Şöyle her her şeyden her yerden. Dükkanı sen üstüne yapayım ben ha. Oğlum döner kessene, döner kessene, beni delilendirme çocuk. Bunu koymuşuz her şeyi. Malzeme de koymaz mıyım ben sana şöyle. Geldi pis adam geldi pis. Kahpe adam geldi kahpe. Tipe bak. Pislik adam geldi pislik adam. Ablam yine geldi bu abi. Kimdi lan, ben bunun ismini hep unutuyorum ya. Bu bize ismini söylemiş miydi ki? Şöyle sar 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 sar. Şu soğundan ver şöyle bu bir tane. Uğur'um geldi. Uğur'um hoş geldin dayı. Topla şunları, hırsız gelecek. Sen mayonezsiz istiyorsun oğlum. Eyvallah, yarın sen yine gel. Oğlum. Oğlum buna dürüm satmayın lan. Oğlum bu ne lan buna?
Allah kahretsin seni amına kodumun çocuğu. Senin ne işin var burada?
Karşım yok, bitti döner bitti. Dönerim bitti, erken bitti, kusura bakma. Nasıl satayım, tipe bak ya. Bize kimler geliyor? Oğlum bize Yılmaz, bize kimleri musallat ediyorsun lan? Anasını satayım. Bu, böyle tipler gelmiyorsun oğlum, ben de ben istemiyorum bir daha bunları. Abim dur, patatesim çıksın abim ben sana. Kardeşim bunlar sipariş de o yüzden veriyorum. Yoksa hazırdı, sabahtan hazırdı bunlar. O yüzden yoksa vermem yani, biliyorsun. Kusura bakma vallahi, sen yarın gel artık. Oğlum bir daha gelmesin lan bunlar. Kapıdan çevir oğlum. Tipe bak oğlum. Kelaynak mıdır ne boktur, tövbe estağfurullah. Sıkıntılı insanlar yani. bin yüz doksan beş. İki güne şey yaparız. Yılmaz'ımı bir eğitime göndeririz. Selamun aleyküm. Dükkanımızı yine açtık kardeşim. Yılmaz'cığım. Kaşı götü. Kaşı götü Yılmaz'cığım. Oğlum gülme lan Yılmaz, ayıptır. Oo Cevriyem geldi. Hoş geldi. Kardeşim. Doldur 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 doldur. Al sana nöh. Al sana nöh döner al. Aşiret paket geldi oğlum. Hepimizi vururlar. Allah çarpsın bak. Tak tak tak. Oğlum alemin en hızlı dönercisi miyim ben ya? He, YouTube gece dönercisi yaz bak, ağzınıza sıçacağım. Herkes herkes çifter çifter istiyor ya. Oğlum dur lan, siktir lan buradan. Sabah sabah geldi ya. dokuza dükkanı açıyoruz, dokuzu beş geçe geliyor lavuk. Nasıl bir insansınız ya? Vicdansızlar ya. Buyur ablam, buyur abim.
Geldi yine. Geldi yine tipiniz. Ah. Ekmek parası abim be. Nasıl olsun iyiyiz be. Geldi Kızılderili geldi. Anasını satayım okula vurur bizi ya. Ver bu lavuğa, ver bunu. Et, et mi dayanır buna, ver. Ver bu turşu yesin bu lavuk, turşu. Buyurun etin en güzel yeri. Sar şunu sar. Oğlum döner ver, turşu ver, bir şey ver. Kardeşim sen uyuyup duruyorsun ya. Nasıl bir çocuksun ya. Kes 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 kes. Şunu şuna, şu mala soğuk olanı ver. Ben Şimdi ben ana avradını ben ne yapacağım ben biliyorum da. Zeki abime iki tane çifter çifter. Zeki abime çifter çifter. Abim buyur abim. Şu boşu şu adama ver. Salla bunu. Parayı ver. Parayı ver. Nasıl satayım? Nasıl bir yere dükkan açtık? Ben anlamadım ki abi. Patates bitti. Yılmaz niye hatırlatmıyorsun yavrum ya? Oo. Ayın başı gelince abi para diyorsun ama bana ya. Abla nasıl yürüyorsun sen? Tövbe tövbe düzgün yürü ya. Şu filozofa ver. Ver şunu en sıcağından. Paraları topla, paraları topla, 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 topla. Ver bakalım şuna. Lan! Bak senin ben. Ver patates ver ablama. Ablam Hülya Avşar tenise gidecek. Sadece turşu mu? Patates de mi vereyim? Hadi bir tane döner at benden olsun. O kadar yani bir şeyler ye yani sen de. Sadece patates diyorsun. Buyur abim, afiyet olsun. Evet, Acun Medya'dan geldi bu kardeşimiz. Acun Medya. Buyurun kardeşim. Çekim mi var? Buyurun Dominik'e. Görüşmek üzere Dominik Mysterio. Patates. Gerek yok bu saatten sonra da hadi bakalım. Akşam biz yeriz kanki bunu, tamam. Sen içecek falan yap gel. Çay may koy bir şey yap. Ayarla artık Yılmaz, ben mi söyleyeyim ya? Vur kardeşim şöyle. Buyurun. Gel buraya gel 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 gel. Yine de ayağını yiyeceksin sen benden gel. Kardeşim al. Al kardeşim dükkanı kapatıyorum. Al kepenk indi kepenk indi. Al bunu al al. Kepenk indi kepenk indi. Lan avradını. Adamın üstüne kapattık kepenki lan, tövbe tövbe.
Şikayet var, bizi şikayet edecek Yılmaz oğlum, bunu ortadan kaldırın. Bunun anasını satın. Kardeşim benim, kaç paramız var? Paramız hiçbir şeye yetmeyecek. Hemen başlayalım Yılmaz'cığım. Genel önce patates oğlum. Sana her zaman diyorum. Her sabah ilk patatesi koyacaksın fritöze. Tamam mı? Döneri ben keserim. Ama sen adam ol, tamam mı? Şu malzemeleri baştan çıkar. Filozof abim geldi, hoş geldin abim. Sana dönerin en güzel yerinden koymaz mıyım abim? Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Patates istiyor musun yiğidim? Sen patates sana tabii ki koyarım abim. Buyur abi, gel Adana kebap ye. Zeki abim hoş geldin. Anasını satın lan. Sen ne güzel bir adamsın. Her sabah buradasın lan. Sen ne mübarek bir adamsın ha. Sana en tazesini sana verdim. Al abim buyurun. Paralar kahpenin oğlu seni. Gel buraya gel. Gel, ben seni yakalamaz mıyım? Değişik ablam gel sen. Sen var ya çok tehlikeli bir adamsın var ya sen bak. Sen al şöyle sana. Heh. Sen git hadi buradan git hadi. Sen sıkıntılısın hadi. Geldi bakayım kardeşimiz. Para ortada kaldı. Tipe girdim. Sifum hoş geldin Sifum. Böyle kalk, ananı satarım senin. Uyuma. Uyuma, dikkat çekiyorsun. Cevriye geldi, uyuma. Abim patatesim yok abim, beni dövme be abim. Patates daha çıkmadı be. He, kusura bakma be abim be. Cevriye'yi bekletme. Cevriye'yi niye bekletiyorsun ya? Ver şunu ya. Ya sen buna buna kodum. Ver parayı ver. Ver. Senin Allah bin türlü belanı. Oğlum bunu ortadan kaldırın lan bunu. Mahalleyi basın lan.
Amına koduğumun piçi seni. He? He?
Döner bıçağını sok gel buna Yılmaz. Sana ben prim vereceğim onu. Yap bu işi gel. Primini alacaksın. Tamam mı? Koçum benim. Ver paraları ver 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 ver. Geldi abim, Cuma'ya gidecek, bu abime ver hemen. Bu abime. Oğlum kim geldi lan bu? Ananı. Oğlum bu Sifur'un babası oğlum, bunu dur. Dur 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 dur. Bizim buraya gelen Sifur'un babası bu. Bunu hemen abim sana en kralı yerinden her şeyin. O iki tane istiyor lan bir de. Çocuğuna da istiyor. Abi senin çocuk geldi az önce yedi ama neyse sen bilirsin yani. Ne atları karıştırıyorsun bilmiyorum ki. Parayı topla, parayı topla. Abim kusura bakma be abim John Marston be. Sifu geldi diyorum oğlum, beni bir anla be. Abi. Patates kalmadı be abim be. Patates. Aa, sen mayonezsiz mi? Tamam. Tamam, sana şöyle yaptım abim. Sen de buyur ablam benim. Patatesimiz kesilsin, fritöze girsin. Zaman geriye sarsın. Oo yumurcak Ayşegül'üm benim. Kardeşim. Ayşegül geldi. Ablam ne yapıyor Ayşegül? Ha, ee. Ablam patatessiz sever. Bilmez miyim? Sen patates istiyorsun ama değil mi? Sana patatesli koydum Ayşegül'üm. Hadi ablaya selam. Abim kusura bakma be abim. Gel buraya gel gel gel. Gel kahpe seni. Al bakayım oğlum. Dedem hoş geldin dedem.
Koçum yorum yapmayı unutma bize. Hadi. Hadi yorum yap bize. Güzel yorum yap hadi. Pis adam geldi. Pis adam. Bak be. Uy. Telefon çalıyordum ya. Yılmaz annem beni niye arıyor ya? Oğlum çalışıyorum. Gel buraya. Gel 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 gel. İyi yakalıyorum bile bu. Kardeşim hoş geldin. Kardeşim helikopter. Sana şöyle dönerin en güzel yerinden koydum. Kardeşim bol malzemos yaptım sana. Bol malzemos. Sen akıllanmayacaksın çocuk ya. Abim bol malzemos sana da. Şöyle hop. Başka isteyen var mı? Son bol malzemosum kaldı. Paraları topla oğlum. Al bunu da sen ya. Al sana nöh. Yılmaz annem niye arıyor ya? Alo.